Değerli izleyicilerimiz, Yunanistan mültecilerle ilgili yeni bir karar aldı. Yunanistan Türkiye üzerinden iltica başvurularını durdurdu. Yunanistan Göç Bakanlığı Somali, Pakistan, Afganistan ve Bangladeş'ten sığınmacıların Türkiye üzerinden gelmeleri halinde iltica başvurusu yapamayacağını açıkladı. Yunanistan Göç Bakanı Nikos Mitarakis, Somali, Pakistan, Afganistan ve Bangladeş'ten kişilerin Türkiye üzerinden gelmeleri halinde iltica başvurusu kabul etmeyeceklerini söyledi. Bunun yasa dışı göç ve suç teşkil eden kaçakçılık faaliyetleriyle ilgili önemli bir adım olduğunu söyleyen Mitarakis, aldıkları karara gerekçe olarak da Türkiye'nin güvenli üçüncü ülke olmasını gösterdi. Türkiye güvenli. Yani diyor ki Türkiye'de kalın, bize gelmeyin. Zaten Yunanistan değerli izleyicilerimiz bakın, göçmenlere her türlü işkenceyi, her türlü insanlık dışı muamele yapan bir ülke. Ancak Avrupa Birliği'nden de çok ciddi anlamda paralar alıyor. Bu paraları maalesef ve maalesef kendisine kullanıyor. Mülteciler farelerle beraber uyuyor. Özellikle Moria kampı diye bir kamp var Yunanistan'ın adasında, Moria adasında. Çocuklar, bebekler farelerle uyuyor. Ama sorduğunuzda biz insan haklarına uygun bir şekilde hareket ediyoruz. Mültecilerin, göçmenlerin hakkını savunuyoruz diyorlar. Atina'nın bu kararı ile birlikte söz konusu ülkelerden gelen sığınmacıların Avrupa Birliği'nde kalma şansı tamamen azalıyor. Yunan adalarındaki mülteci kamplarında kalan kişi sayısı da büyük ölçüde azalmış durumda. Yunanistan Vatandaşı Koruma Bakanlığı'nın geçen Mayıs ayında açıkladığı verilere göre Midilli, Sakız, Kos, Leros ve Samos adalarındaki toplam sığınmacı sayısı 40 binden 9 bine geriledi. Yunanistan hükümeti geçen yıldan beri Türkiye ile deniz sınırını daha sıkı gözlemliyor. Ancak deniz sınırındaki önlemlerini arttıran Yunanistan'a yönelik suçlamalar da var. İnsan hakları organizasyonları Yunanistan'ı yasa dışı geri itme uygulamasıyla sığınmacıları Türkiye'ye göndermekle suçluyor. Atina ise söz konusu suçlamaları kabul etmiyor. Bakın değerli izleyicilerimiz, denizden, Ege Denizi'nden Yunanistan'a geçmek isteyen mültecileri Yunanistan sahil güvenlik botları geriye doğru itiyor ve denizin içerisinde ölüme terk ediyor, öldürüyor. Yine Türkiye'den Meriç Nehri'nden Yunanistan'a geçenleri çırılçıplak bir şekilde soyuyor, paralarını, cep telefonlarını alarak Türkiye tarafına geri gönderiyor. Yine şu anda Yunanistan Türkiye sınırına çok ciddi anlamda bir Avrupa Birliği'nden almış olduğu fonla dijital bir set çekmiş durumda. İnsanların kulaklarını sağır edecek bir ses sistemi kurdular. Bunun yanı sıra değerli izleyicilerimiz yine Meriç Nehri'nin içerisinde insansız botları da hayata geçirdiler. Bunların tek bir amacı var. Sakın ola ki bize gelmeyin. Ben de şunu söylüyorum. Türkiye'ye şunu söylüyorum. Bakın değerli izleyicilerimiz. Avrupa Birliği zaten hani adı üzerinde birlik ama kendi aralarında bir birlik falan yok. Türkiye'nin açık kapı politikası uygulayarak Irak'tan, İran'dan, Bangladeş'ten, Filipin'den yani Asya'dan geri kalmış ülkelerden kim gelirse gelsin Yunanistan üzerinden Avrupa'ya göndermesi lazım. Açacak kapıları. Diyecek ki hadi bakalım Allah yolunuzu açık etsin. Avrupa Birliği sizinle uğraşsın. Şimdi değerli izleyicilerimiz bunu niye söylüyorum biliyor musunuz? Tabii ki herkes kendi ülkesinde gönül ister ki kalsın. Ama bu Batı, tırnak içerisinde Batı dediğimiz ülkeler bu göçmenlerin ülkelerini sömürdüler, savaşlar çıkardılar. Bu insanların gidecek kapıları kalmadığı için Almanya'ya, Fransa'ya, Hollanda, Belçika, İsveç, İsviçre'ye, Norveç'e, Danimarka'ya, Finlandiya'ya gidiyorlar. Yoksa kim yerini, yurdunu, vatanını bırakıp binlerce kilometre uzaktaki başka bir ülkeye gider? Onu da bırakın. Avrupa Birliği'ne bu göçmenler, mülteciler gittiğinde hiç kimse onları kırmızı halı sererek beklemiyor. Ayrı bir çile. Ama işin özüne baktığımızda bu ülkeler, Avrupa ülkeleri Batı'yı çok güzel böyle ambalajlamışlar, güzel gösteriyorlar ama altyapısına baktığınızda perde arkasında başka işler var. Bir örnek vereyim. Fransa, Fas, Tunus, Cezayir, Kuzey Afrika ülkelerinin hepsini sömürdü. Yeraltı kaynaklarını aldı, katliamlar yaptı. Belçika, Afrika'nın bütün yeraltı zenginliklerini, altınlarını, madenlerini, önemli değerli madenlerinin hepsini aldı, Belçika'ya getirdi. O 8 milyonluk Belçika. Tüm Afrika'nın arkadaşlar yeraltı değerli madenlerinin sahibi Belçikalılar. Biliyor musunuz bunu? Şimdi Afrika'dan 200-300 tane göçmen Belçika'ya geldiğinde yer yerinden oynuyor. Ama siz bu ülkelerin tüm öz kaynaklarını, tüm zenginliklerini sömürdünüz. Çaldınız, çırptınız, Avrupa'ya getirdiniz. Şimdi diyorsunuz ki bize gelmeyin, göçmen gelmesin. Aman bize yanaşmayın. Bu insanlara yaşama hakkı bırakmadınız ki, geçinme hakkı bırakmadınız ki. Adamların toprağının altındaki zenginlikleri, altınları, madenleri, pırlantaları, onları bunları çaldınız, çırptınız, ırkçılık yaptınız. Şimdi de diyorlar ki sakın göçmenler gelmesin. Arkadaşlar şunu söylemekte fayda var. Bu göçmen işi hiçbir zaman bitmeyecek. Azalır ama bitmez. Burada Türkiye'nin yapması gereken kapıyı açacak kibarca. Hadi bakalım diyecek bütün göçmenlere, yürüyün, istikamet başta Almanya olmak üzere. Gelişmiş diğer Avrupa ülkeleri diyecek, yol gösterecek.
Başka yolu yok. Türkiye zaten ekonomisi belli. Bu milyonlarca göçmeni ev sahipliği yapamaz. Suriyeliler yetiyor zaten kardeşim Türkiye'ye. Yeter. Bizlik bu kadar diyecek. Açacak kapıyı. Iraklısı, Suriyelisi, bilmem nesi, orası, burası bilmem ne. Türkiye'de bir tane göçmen bırakmayacak. Hadi bakalım yolunuz açık olsun. Arkasından su dökmeyecek. Su dökerse geri gelirler. Dökmeyecek. Hadi bakalım diyecek. Ondan sonra Yunanistan'ı göreyim bakayım. Ondan sonra Almanya'ymış, Fransa'ymış, Belçika'ymış, orasıymış, Avusturya'ymış, Hollanda'ymış. Hadi bakalım. 100 tane göçmen geldiğinde dünyayı yıkıyorsunuz be. Ayıp. Bu insanların ülkelerini sömürdünüz. Şimdi 3-5 tane göçmen gelmiş. O efendim şöyle olmuş. Bakın değerli izleyicilerimiz, Danimarka şöyle bir yasa çıkardı. Artık Suriye'yi güvenli bir ülke görüyormuş, Suriyeli almıyormuş. Artık Danimarka vatandaşlığını ya da göçmen olarak Danimarka'da yaşamak neredeyse imkansız hale geldi. Avrupa Birliği çıkıp diyor ki bu yasaya aykırı, Avrupa Birliği'nin ruhuna aykırı diyor Danimarka'nın yaptığı. Başka? Bunu söyledin, ne oldu? Danimarka'ya bir şey mi yaptın? Göçmenler sınır dışı ediliyorlar arkadaşlar. Göçmenler Avrupa'nın pek çok ülkesinde şu anda sınır dışı ediliyor. Başladı. Danimarka hemen düğmeye bastı. Sınır dışı ediyoruz dedi. Hadi yallah. Hani mültecilerin hakkı vardı? Hani hukukları vardı? Her şey kağıtta arkadaşlar. Lafta, icraat başka bir şey. Aman ha aman diyorlar, bize gelmeyin diyorlar. Türkçesi bu. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da arabalara yönelik kundaklamanın en çok yaşandığı şehir Berlin'de 2020 yılı istatistikleri açıklandı. Buna göre başkentte 2020 yılında günde hemen hemen 2 araç ateşe verildi. Polis verilerine göre geçen yıl 711 araç kundaklandı. Rapora göre 432 doğrudan kundaklama olurken 279'unu ise kundaklanan bölgede hasar gören araçlar oluşturdu. Kundaklamanın en çok yaşandığı ilçe ise Türk ve Arap kökenli göçmenlerin yoğun olarak yaşadığı Neukölln ilçesi oldu. Burada 148 araba yanarak kül oldu. En az saldırı ise Treptow ilçesinde meydana geldi. Eyalet Kriminal Dairesi'nin verilerine göre 2020'de kundaklama en çok Ekim ve Kasım aylarında gerçekleşti. Bu yıl Mayıs ayına kadar 260 kundaklama kayıtlara geçti. Konuyla ilgili soru önergesi veren FDP'li milletvekili Paul Frespow, şehre yönelik öfkenin son bulması gerektiğini kaydederken gerçekçi bir konseptle mal varlıklarının koruma altına alınması gerektiğini kaydetti. Evet değerli izleyicilerimiz, Berlin'de en çok Neukölln ilçesinde, yani bizim vatandaşlarımızın, Türklerin ve Arapların yoğun olarak yaşamış olduğu bu ilçede maalesef kundaklama olayları meydana geliyor. Yine Neukölln maalesef kriminal polisiye olaylarla da sıkça Almanya'nın gündeminde, maalesef sıkıntılı bir durum. Bölge içinde, bizim vatandaşlarımız için de üzücü bir haber. Arabası olan vatandaşlarımızın bu bölgede, Neukölln'de arabası olan vatandaşlarımızın daha güvenilir yerlere araçlarını bırakmak istediği, hatta bazılarının otopark ücreti ödemek zorunda olduğu yönünde de haberler alıyoruz. Tabi bakın değerli izleyicilerimiz, şimdi Alman polisi bunu açıklıyor ama burada bir güvenlik zafiyeti var. Şöyle bir güvenlik zafiyeti var arkadaşlar. Bölge belli, sıkıntılı. Buradaki polis gücünü arttıracaksın. Önlemini alacaksın ve bu sayıyı düşürmeye çalışacaksın. Zaten polisin birinci amacı bu. Yani olay olmadan önlem almak. Sıkıntılı. Yani şimdi hepimiz biliyoruz. Neukölln'de yaşayanlar daha iyi biliyorlar. Bölge sıkıntılı. Yani bizim vatandaşlarımız içerisinde de sıkıntılı olanlar var. Araplar da hani ayırmak istemiyorum ama sorunlu bir bölge. Hepimiz bunu kabul etmemiz gerekiyor. Ama polisin görevi bunu önlemek. Olay olduktan sonra gidip rapor tutmak değil. Onun için yıllardır bilinen sorunlu bir bölge ise mutlaka sen kolluk kuvveti olarak bunun önlemini alacaksın. Yoksa bu iş öyle istatistik açıklamayla, yok işte şunlar Türkler, Araplar demeyle bu işler olmaz. Almanya'nın her noktasında kundaklama var. Her noktasında ırkçılık var. Hangi noktasında polisiye olay yok? Her noktada öyle bir şey olsa polislere ihtiyaç olmaz. Hani burası Neukölln'de yaşayan arkadaşlarımız, izleyicilerimiz sakın beni yanlış anlamasın. Ben kötülemek için konuşmuyorum. Ama sorunlu bir bölge olduğunu biliyoruz. Burada önlem alacak olan polis. Polis de görevini gerektiği gibi yapacak. Yani bu bölgede yaşayan insanlarımızın beklentisi bu.